Erkeklerin sorumlu olduğu kısırlık tedavisinde üç tür cerrahi müdahale söz konusudur. Bunlardan birincisi kanal tıkanıklıklarının onarılması, diğeri varikoselin tedavi edilmesi ve nihayet azoospermi durumunda testislerde mikro cerrahi yöntemle sperm aranması, yani mikro TESE dediğimiz yöntemin yapılması. Kanal tıkanıklıkları ya idrar kanalından girerek tıkanıklığa neden olan kistin ortadan kaldıracak cerrahi müdahalenin yapılması şeklinde olabilir ya da transrektal yolla ultrason eşliğinde kistlerin aspirasyonu şeklinde yapılabilir. Ama genellikle testislerin çıkışında daha sıklıkla tıkanıklıklara rastladığımız için buraların skrotal eksplorasyonla gözlenmesi ve tıkanıklığın mikro cerrahi yöntemle vazoepididimal anastomoz, vazovazal anastomoz gibi tekniklerle yapılmasıdır. Varikosel tedavisi mikro cerrahi yöntemle yapılmalı. Bu şekilde testislere sperm taşıyan kanalların zedelenmesi, arteriyel beslenmesinin bozulması, sinirlerinin ve lenf kanallarının zarar görmesi de önlenmiş olur. Testiküler sperm ekstraksiyonu yani TESE yöntemi ise sedasyon anestezi ve lokal anestezi altında yapılan dikkatli bir şekilde mikroskop altında testis içerisindeki seminifer tubüllerde sperm aranmasına yönelik cerrahi girişimlerdir.